Elektrikler kesti. Utku, Asel neredesin? Bir tek Asel'in tacından ışık çıkıyor. Aman iyi. Nerede babanız? Ya elektrikler kesti. Ne yapacağız? Bu tarafa gelse.
Yapmaya çalışıyorum.
Yapmaya mı çalışıyorsun? Gelin gelin burada bekleyin. Baba 60 mı?
Sigorta atmış olabilir. Bakmam lazım.
Baksana bir.
Bir bakmam lazım.
Bak bir. Dur ben sana tutayım bakalım. Işık tutayım ben sana. 60 mı sigorta?
O sigortayla alakası yok. Hepsi açık.
Neyse bekleyelim. Gelin içeride bekleyelim de birazdan elektrikler gelin. Gelin kaybolmayın. Hadi anneciğim gel gel içeri gel. Hadi içeri girin bakayım. Bir tek Asel'in tacında parlaklıklar var. Baksanıza ya. Bu ses de ne ya?
O ses ne ya?
Anam oradan bir ses geliyor. Gel ışık var orada. Asel gel buraya kızım, ne yapıyorsun? Bu ne ya? Orada bir şey var öyle ışık hareket edip duruyor. Bu ne? Senin gidip bakman lazım. Biz gidip bakamayız onu. O ne acaba? Utku. Utku. Hii, Utku yok. Utku nerede? Utku. Utku çadırın içinde mi acaba? Utku. Eyvah Utku yok. Ne yapacağız? Bu karanlıkta bir yere mi saklandı? Bir yere mi gitti acaba bu?
Az önce buradaydı.
Burada değil sadece.
Balkona mı çıkmış? Abi balkona baksanıza.
Bir baksana sen bir balkona bak, ben bu ışığa bir bakayım. Bu ne ya? Şimdi de rengi mavi oldu. Kızım gel buraya gel gel.
Balkonda yok ya.
Balkonda değil mi? Bu ne ya? Bu ışıklı şey de ne böyle?
Bence Utku.
Sürekli bir de ses çıkarıyor. Bir de ses çıkıyor bundan.
Yaklaşalım bakalım.
Yaklaş sen git yaklaş. Ben yaklaşamayacağım. Utku da yok zaten.
Ben yaklaşabilirim.
Hadi sen dur. Asel sen dur. Biz babanla yaklaşalım. Hadi sen önden git bakalım. Gel. Aman bu da ne böyle? Bu ne? Utku bu ne? Biz de seni arıyoruz. Bu ne oğlum ya?
Ay ışık yapsın diye kılıcımı aldım, bir de sizi korkuttum.
Ya niye öyle bir şey yaptın oğlum ya? Biz de seni arıyoruz.
O tarafta çok fazla güldüm.
Baktık. Bir de bunun sesi de çok garip anneciğim ya. Sürekli renk değiştirip duruyor. Seni gidi şaşkın ya. Bu elektrikler ne zaman gelecek böyle? Bakayım bakayım bu nasıl bir şey? Dur bakayım versene bana bir.
Onu bana ver, o çok güzeldi.
Aa, ay korkuttu bizi ya.
Baba döndürsene Gelin.
Görüyor musunuz ya? Görüyor musunuz? Anneciğim gitme bir yere gitme. Sonra seni yine bulamıyoruz. Gel buraya. Gel. Gel anneciğim gitme bir yere. Aa, elektrikler geldi yaşasın. Bakayım bu böyle bir şey. Oha yine elektrikler gitti ya. Elektrikler yine gitti Allah Allah. Bu nasıl bir kılıç ya böyle? Sürekli renk değiştiriyor. Elektrik de gelip gidiyor şuna bakın. Bak bak Utku sürekli renk değiştiriyor. Kırmızı, pembe, mavi. Uuu, şuna bakın. Çok güzelmiş ya. Artık elektrikler gidince bununla ışık yaparız. <laughs>